saçma sapan bir hale geleceğiz. Şimdi mesela Tuna'nın bu videosu da meta. Gerçek değilmiş. Bak görüyor musun? Görüyor musun saçlarındaki yapaylığı?
Bilgisayarda tüm gün cips kola yapmaktan.
Bak.
Ice tea içerdim ya. Günde var ya sekiz on
Uf, tam benlik video. Lan niye Orkun çıktı ya?
Tuna Tavus geliyor.
Lan belgeseli Orkun mu çekmiş? Ben anlamadım ya. Ha yok, belgeselin bir parçasıymış.
Yanımızda Efe var, Tuna var.
Bir adam var ve dev gibi. Tuna Tavus var.
Ufak bir su molası.
Hırslıyım ya, ben sıkıntılıyım bayağı. İstediğim bir şey olana kadar çabalarım.
Bence sıkıntılı falan bir adam değil. Gayet normal. Sen abi işte.
Normal insanlar eve bir damacana su söyler, biz sekiz sekiz söylüyoruz.
<laughs>
O yemeği bir şey diyeyim mi sana? üç saat yediğimi bilirim ya. Hani ben de çok isterdim. Keşke bugün yemesem.
Rızkını yiyorum onların.
Ama
Bana yirmi dört saat yetmiyor. Bir şey yapacaksam o işte iyi olmam lazım. Her şeyi ortalama bir seviyede yapıp mutlu olamam. Bir şeyi çok iyi bir seviyede yaparım. Beni o mutlu eder yani. Vücudumdan rahatsızdım çünkü kiloluydum, bayağı böyle yağlıydım, şeydim. Bilgisayarda tüm gün cips kola yapmaktan. Ice tea içerdim ya. Günde var ya sekiz on litre Ice tea içiyordum. Ice tea parasına yetişemiyordu annem, artık şey yapıyorlardı.
Oo.
Ciddi bir Ice tea üretimi vardı evde. <laughs> Haftalık seksen litre civarı.
Değil mi? Bir, bir grevi andırıyor.
<laughs> Neyse dedim abi bu böyle olmayacak. Ben mutsuzum. G T A beşte uçağa bin çık nereye kadar falan. Hep bir iyi bir vücuda sahip olmak isterdim. Hayatta böyle güzel hissetmek isterdim. Vücudum iyi olsun, özgüven artsın falan filan. Başladım ben diyet yapmaya. Biraz kilo verdim. Ben bayağı bir kilo verdim. Kilo verdikçe vücudum fitleştikçe benim hoşuma da gitti. Dedim bunun devamı gelsin daha iyi olsun falan. Ben spor, spora başladım. Ee, eve bir ekipman aldım. Küçük böyle bir dumbbell seti, bir mekik sehpası falan öyle başladım. Ama çok düzenli olarak haftada dört gün yapıyordum o küçük dumbbell'larla.
Böyle aldım. Böyle aldım.
beş kilo muydu neydi yani?
yirmi beş kiloyu.
E bir süre sonra vücudum daha da iyi oldu bir şeyler yaptıkça. E dedim daha da iyi olabilir yani. <laughs> Başladım spor salonuna gitmeye. Zaten gerisi geldi sonra. Bu YouTube'a içerik üretme olayı benim çok ağır kilolar kaldırmamla başladı. Instagram'a story atıyordum böyle ağırlık kaldırırken. Hani ben dedim bari bunları çekeyim. Görsünler video olarak. Hani hem benim nasıl bir insan olduğumu görürler, konuşmamı görürler. Adamın tek gördüğü şey Instagram'dan benim bağırıp çağırıp kendime tokat atmam yani.
Zaten ben bir tecrübe sahibiydim. Önceden oyun editi yapıp oyun içeriği ürettiğim için nasıl
Arkadaşlar diğer arkadaşını yazanlar oluyor. Ben aralarındaki dramayı bilmiyorum yani. İlgilenmiyorum da şu an.
içerik üreteceğimi, neler yapacağımı, editlemeyi, kurguyu, her şeyi biliyordum nasıl yapacağımı. Sadece bir sporcu değilim. Ya da sadece bir yemek yeme yarışmacısı değilim. Sadece oyuncu da değilim. Ben Tuna Tavus, her şeyi, ben hayatımla ilgili her şeyi paylaşmayı çok seviyorum. E ben yemeğimi de koydum. Bu hani benim hayatımın bir parçası. Hani yemek idmandan daha çok izlendi. <laughs> Ben bir damacana videosu çektim biliyorsunuz zaten. Evde şimdi ben olsam ne yapardım? <laughs> Aldım damacanayı, attım tuttum, onun videosu var işte. Orada bir komik bir poz var. Şöyle tutuyorum ya damacana. Aslında bu biceps kası için iyi bir hareket.
Çok iyi bu arada.
Yani orayı çalıştıran bir
Abi drama yok abi, yollara ayırdılar sana chat prim kasmayı. Ya chat'in prim kasmayı değil, aralarında geçen problem var. Haklı haksız bana düşmez, ben yargı mıyım ama.
hareket. Ama insanlar hani nasıl yapalım biz bunu?
İki insan arasındaki mevzu.
<laughs>
Bana ne?
O bayağı meme oldu ya. Oradan sonra biraz tanındım evet.
Bir gün beni okuldan aradılar. Dediler ki Tuna'nın dediler bilmediğimiz bir rahatsızlığı var mı? Yok dedim çok şükür. Hani bir sıkıntısı yok yani öyle bir. Ama dediler şu an kendini yerlere attı. Bağırıyor. E, ben çikolata istiyorum. Ben şeker hastasıyım. Bana bu çikolatayı vermezseniz biraz sonra ölebilirim. Ben böyle tabii o an dedim ki tamam dedim, kendi haliniz verin o çikolatayı dedim. <laughs> Başka bir şey yapmanıza gerek yok dedim. Böyle olacağı herhalde diyorum bebekliğinden belliydi. Herkesin bir tane içtiği mamayı Tuna üç aylıkken gecede dört sefere, dört sefer falan içiyordu
Üç bile
<laughs> Bebekliğinden belliymiş.
yani. O derece. E, herhalde diyorum o zamandan beri genlerinde böyle bir şey var yani. <laughs> Bir, sürekli bir yeme içme hali. Bizim en büyük kavgamız, bu evdeki en büyük kavgamız ya alıyoruz kendimize göre bir şey koyuyoruz, tamam mı?
Arada bir yemek istiyorum.
Arada mesela canım ister bir gün açıyorum bir bakıyorum yok ya üç kiloluk dondurmayı neden hepsini yedin ya? Yani bırak bir parça.
Nasıl yerim sen?
Normal insanlar eve bir damacana su söyler, biz sekiz sekiz söylüyoruz. Çocukluğundan beri öf, öfke olayı hep vardı içinde böyle. Hani ben şey düşünüyorum, bu sporla birlikte bence öfkesini bu spora yöneltti.
Yendi.
Çok ciddi bir terapi oldu ona. Hani o öfkesi şu an sporda kullanıyor ve kendini bu şekilde kontrol altına aldı. Vitesler, arabanın vitesi elinde kalır. Ya her ustaya götürdüğümde diyor ki yani lütfen diyor şu arabayı hor kullanmayın.
Böyle sert oldu.
Ya ben ne yapabilirim bu arabayı diyorum. E, elimde vites kaldı diye gidiyor. Ondan sonra yok e, şey kap, e, bir de şey, anahtarlar, bütün anahtarları kırdı. Son anahtar bükücü adını taktım <laughs> zaten ben ona.
Şarjı
Onun idman odasıyla benim yatak odam böyle yani. Şimdi çoğu zaman da izliyorsanız belki gece idman yapıyor mesela. Odada yani benim odamda yani hep yapıyormuş.
Komşular iptal oğlum yani.
O kadar tabii ki o sesi e, ama Allah'tan ya inşallah sadece ben duyuyorumdur. Yani buna da razıyım. Yani başkaları duymasın yeter. Sadece ben duymaya <laughs> razıyım.
İlk burayı annem açmıştı. Yani çünkü o zaman YouTube geliri diye bir şey yoktu zaten. Karantina ilk başladığında kredi çekip açmıştık.
Bende sabah akşam kavramı yok. Uyanış var. Uyandım. O gün idman varsa asla evden çıkmam. Asla. Uyanıştan hemen sonra aç karnına C vitamini. Onu kaçırdınız bak, içtim bugün. Hemen uyanıp uyanır uyanmaz.
Bunu içiyorum aç karnına.
Ben de idmandan önce kavramı var, idmandan sonra kavramı var. Çünkü bana yirmi dört saat yetmiyor. yirmi beş saat ayakta durup on iki saat uyuduğumda ya gün böyle kayıyor sürekli. C vitamini içtikten sonra biraz bir on beş yirmi dakika bilgisayara bakarım öyle YouTube'da neler olmuş neler bitmiş. Kahvaltıya inerim sonra. Kahvaltı benim klasik yumurta, omlet falan. Şimdi hazırlarım birazdan.
Neler yapıyoruz şimdi?
Şimdi ben size omletimi göstereceğim. Şöyle biraz zeytinyağı koyuyorum. Ya tada ben çok takılmıyorum biliyor musun ya? Elimde olsa ben çiğ içerdim hepsini.
<laughs> Tadı.
Hatta ben bir ara tavuk o kadar yemeyecek derecedeydim ki bak. Şuradaki shake'le bunları ben mixliyordum böyle.
Ee?
Tavuğu içiyordum patatesle beraber. Artık yapmıyorum onu da pek.
Bah.
Ondan da sıkıldım. Bayağı uzun süre yaptım onu da. Bir tozdan protein almak lazım. Bu hayvanı ısırmak daha iyi, anladın mı? <laughs> Yumurtalarımız. Artık ben bunun sıkıcı mı eğlenceli mi olup olmamasını analiz etmiyorum bile yani. Yapıyorum. Bu gerekiyor çünkü. Bunların hepsini koyduk ya.
Veganlar çıksın.
on tane fix.
<laughs> İyi ben on tane ben daha fazla yiyordur sanırım.
Fiziksel görünüm yaptığımız sporun getirisi oluyor yani. üç yüz yirmi kilogram squat yaptım. iki yüz kırk kilogram bench yaptım. üç yüz doksan kilogram da deadlift yaptım en fazla. Bak, normalde de sucuk koymam antrenman günü. Çünkü kafein mide asitini yükseltiyor. Geğirdikçe sucuk geliyor ağzına. Çok kötü. <laughs> Ama bugün canım çekti, biraz koyayım dedim. Normalde ben hazırlamıyorum. Normalde bu kahvaltıyı annemler hazırlıyor her sabah. Ben zamandan tasarruf edeyim diye. Hiçbir şeyi abartmayacaksın yani. Hiçbir şey abartmayacaksın derken ben her şeyi abartan bir insanım.
Aynen aynen kardeşim.
Benim yaptığımı yapmayacaksın. <laughs> Kahvaltı bu.
En sevdiğim şey ya yemek yerken klip değil de böyle video izlemek.
Not for the cameras or the anything else, not for the music. Steak and to lift the trophy overhead and
Geblo otuz altı otuz dokuzuncu ay şimdi
Bu da sağlam videodur bak. When first looked at my face, what did you see?
When you first looked at my face,
Psychopath? Savage? Yemeği yerim, maden suyu içerim üstüne iki tane. Sonra motivasyon videosu izlerim idmandan önce. Motivasyon videolarındaki çoğu adam beni böyle powerlifting'den tanıyıp Instagram'dan takip etti sonradan. Benim kaç senedir izlediğim insanlar bak bunlar zaten. Bu adam beni takip etmiş Instagram'dan. Öyle basıyordum.
<laughs> Neyse, bu adam beni takip etti Insta'dan. Sonra benim bir videom var, tamam mı? Ona şey yazdı bak. Beni geçmişsin adamım dedi. You got me beat young man yazdı Insta'dan, D M'den. Şu videoda. <laughs> Bayağı hoşuma gitmişti ya.
Deli oğlum ya. Vallahi deli ya.
<laughs> Şu çok güzel bak.
Çok rahat.
<laughs> Sese bak.
Çok rahat.
Yok mu böyle olman? Ben böyle olamam oğlum. Fıtık var bende.
Çöplüğe video yüklüyoruz. <laughs>
E oğlum birçok salondan atmışlar ya.
Bu artık hava kılıcı oldu. Tamam oğlum, ne kadar çok zarar verdik lan. <laughs> İyi, biraz rahatladım ya bak. Terapilere
<laughs> Oğlum içerik yapıyor adam, eğleniyor.
verilen yüzlerce lira, binlerce lira gerekse bir tane televizyon alın, parçalayın. Ben şu an pamuk gibiyim. Guru olacağım yani. Japon guru. İç huzuru buldum şu anda. Annemlerin var ya, kaç tane böyle şey temizledim bilemezsiniz.
Oh.
Diye
Oh. Oh. Oh, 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 oh. Bak, hadi bıraktım seni. Bırakmadım, bırakmadım abi.
Dur ben terlik.
<laughs> Benim yemek hazır mı? Bir tane Twitch yayıncısı izliyor benim videoları. Diyor ki bu adam hani o kadar içten yok ediyor ki, parçalıyor ki. Hani sadece bir şeyler parçaladığı videolar çekse izlenir yani. Yani sporu bıraksın, yemek
Benden bahsetmiyor lan.
Sıfır bırakıp parçalayayım.
yemeyi bıraksın, sadece bir şeyler parçalasın diyor.
Oldu canım. Ama mantıklı. Aa, benim bardağım.
Çok sıcak. Yemek sıcak olunca ben bir gıcık oluyorum, sinirleniyorum.
Bilmiyorum, benim belki ben seninkini mi içiyorum? Tuna'nın bazı küçükken böyle daha önce daha zayıfken giydiği tişörtlerini bazen bakıyorum annem üstünde Dirty Bulk yazıyor.
Ben öyle bir yorum yapmadım.
Tabii aa, getireyim bir evde onları giyiyorum.
<laughs>
Anneannemin üstünde
Dirty bulk.
Dirty Bulk.
Tabii.
Anneannemin üstünde Beast Mode yazıyor. <laughs>
Evet. Biz annemin en...
<laughs>
Rızkını yiyorum onların.
Ama klasik şey.
<laughs> Ben mesela kabul ediyorum abi. Erken ölmeyi kabul ediyorum yani. Okeyim buna. Öyle çok bir uzun yıllar yaşlanayım diye bir beklentim de yok bu hayattan. Şöyle bir temizinden kırk yaşasam gayet iyi.
Bir şey.
<laughs>
O kadar yedi ki nefes alamıyor. Of of diye diye.
Güzel değil mi?
Öyle geliyor mu yorum yapmak için önce otuz dokuz olmak lazım. <laughs> Diyorsun, ucuna dayanınca belli olur o. Kedinin hayatta kalması büyük şans. Erken ölmeyi kabulleniyorum. Nedense bu cümle kalbim, kalbime bir sızı soktu. Çok iyi, çok samimi. Gerçekten.